Kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Adnan, Fırtına'nın kimin zehirlediğini öğrenecek mi? Ferit ve Ayşe tüm sorunlara rağmen birlikte olacak mı? Ayşe Müge'ye yeniden yardım edecek mi? Hepsi ve daha fazlası şimdiki analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce Hande artık kimsenin mutluluğuna engel olmasın diyenler videomuzu beğensin, kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Adnan Fırtına'yı kimin zehirlediğini öğrendiğinde Baha'nın kim olduğunu araştırmak isteyecek ve karşısına Ayşe çıkacak. Ayşe çıktığında ne yapacağını bilemeyecek. Önce Baha'ya hesap soracak ve Ayşe ile nasıl bir ilgisi olduğunu sorgulayacak. Ayşe de gerçekleri anlatmak isteyecek ancak yine Baha'nın suçlu olması, hayatından endişe duyması Ayşe'yi yine bir çıkmaza sokacak. Diğer taraftan ise Ferit ve Ayşe yakınlaşması bizleri sevindirse bile Ayşe'nin yine bilinmezlikleri Ferit ve Ayşe'nin arasında gerilme neden olacak. Bu da yine Ferit'i Ayşe'den uzaklaştıracak. Öte yandan Ayşe Müge'ye yardım etmesiyle herkesi karşısına almıştı. Azade Ayşe'yi sadece orada değil, daha sonra yine azarlamak isteyecek. Ayşe de Müge'nin başına yine bir şey gelmesinden korktuğu için Müge'ye yardım etmek istemeyecek. Ama Müge yine çaresiz bir şekilde gittiğinde ise Ayşe yine hayır diyemeyecek. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Kalp Yarası dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.